Videoya başlamadan önce açıklamalarda önerdiğimiz %100 güvenilir kasino sitelerine üye olarak yüksek miktar çekimleri anında yapabilir, güvenle kazanmaya başlayabilirsiniz. Önerdiğimiz sitelere şimdi üye olun, hemen kazanmaya başlayın. Detaylar açıklamalarda.
Hadi patlatalım, evet. Rage'in 1000x'inin, 1200x'inin şerefine bir abonelik çekilişimiz var. Dur, göndereceğim. Şu dönmeye başlasın hatta. Hadi bakayım. İlginç. Price Picker değil. Yani Price Picker değil. Başka ne diyebilirim bilmiyorum. Müthiş. Müthiş. İlk spindeyiz değil mi? Hadi ya galiba bu abone su pipe. Yani bir şeylerin göstergesi olmalı. Bir şey vursana ya. Ya hızlı gelen bonusunun bokunun seyrek düştüğünü en iyi ben biliyorum ama. Yani Tolga'dan sonra belki. Leonama takipçi teşekkürler. Ali hoş geldin yalnız evet. Fena değil. 4x ama. Fena değil. Yani 8x'te de abileri doldurabilir miyiz? He, Retrigger ya. Hayallerdeki Retrigger ama neyse, ben herhangi bir iyi bir win'e daha tamam. Bir tane daha win alalım. Hadi koçlar. Hadi koçlar ya. Hadi vermek istiyor ol ya. Vermek istiyor ol. Yani şu an resmen beklemiyorum bile. 4-5 spin gidebilir diye bekliyorum. Oysa bunlar da hayvan gibi. Ben bunları niye beklemiyorum? Güzel, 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 güzel. Evet, sen line falan olmuş olmalısın. Fena değildin. Fena değilsin değil mi? Yani çarpı 13. Çarpı 13 kaçsın? Hadi izleyelim. Hı. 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 Full line çünkü. Of. Of. Şeyler falan da varmış. Sansasyonel. Arceus takipçi teşekkür ediyorum. Of of of, o nasıl bir spin?
Wow. Devam. Tamam, artık bunlara bile nice mı geliyor? Çünkü çarpı 14'teyiz. Nasıl bu mega mı oldu? Tamam. Hadi güzel bir şeyler. Hadi güzel bir bağlantılar. Tamam, en azından bağlandı. Hiç yoktan iyidir. Surattan kazanalım. Yalnız bir tane daha çok iyi spin. Bir tane daha çok iyi spin yapabilir miyiz ya? Keşke kızlarla aynı olsaydı ama olsun. Tamam. Hadi be. 11 abiler ya. Şu an bir abiler bağlanırsa kendimizden geçeceğiz ya. Yani üçlü abileri gördüğümüz an kendimizden geçeceğiz ama. Hadi ya. 6 spin daha var. Hadi canım. Tamam, bir şeyler bağlandı. Keşke K'ler bağlansaydı ama. Onlar falan da bir şeyler bağlandı yani. Bir şeyler oldu. Yani şuradaki wild olduğuna göre en kötü onlar falan şöyle bir şeyler oldu galiba. Evet. Nereye gidiyor? Görelim mi? Hadi görelim. Ya süper çılgın değil. Çünkü premium sembol falan çok güzel bağlanmadı ama biraz para geldi. Ha, 300 falan mı? 350. Güzel. Hadi aslanım. Bağla. İşleri bağla. Herhangi bir şeyler bağla. Ne olursa olur. Tamam tamam. Evet evet. Fena değil, fena değil. Yani şu çantada üstte olsaydı vurmuştuk. Çılgın vurmuştuk. Çılgın vurmuştuk ama olur. 22x'teyiz. Sıkıntı yok. 1000x'i geçtik. Özlemiştik be. 1000x'i. Hı? Belli bir zaman olmuştu. 1000x'e son ben son 1000x'i hatırlamıyorum. Ha, güzel. Güzel. Hadi bakalım.
Bir aksiyonda. Ne? Bir küsurat daha yaptım. Şu wild'lar işe yaramadı ama biraz daha küsurat gönderdi. Şey var ya, şey yapıyorlar, 5x yapıyor ama sonra he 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 deyip şuradan collect seçiyor. Hey yo, çok derdim değil. Çok derdim değil, alıyorum. Yani 2 liraya. 2370 uzun aradan sonra 1000x üzeri bir aksiyon görüyoruz. Ne olduğunu anlamadık. Retrigger'ın sürümle hakkını verdik. Yani ya daha ne olsun? Daha ne olsun? Yani başladığımız yere geri dönmüştük biraz kazandığımızdan. Ve an itibariyle kaçı çıktık? 3550 liraya çıkmış durumdayız. Ve yani işin garip tarafı ilk girdiğimiz spinde geldi değil mi? İlk dönemdi ya. Yanlış değilim. İlk dönemdeydi. Pat diye geldi. Vurduk geçtik. Dostlar ben linklerime güveniyorum galiba ya. Galiba sonunda hislerimin tuttuğu gün bugün. Pokeri de güzel geçirdim zaten. Galiba benim hislerim tutacak. Link mühendisliğine başlayacağım.
Güvenilir kasino siteleri mi arıyorsunuz? Doğru yerdesiniz. Önerdiğimiz güvenilir sitelerde en yüksek oranlarla, en yüksek bonuslarla şimdi üye olun, kazananlar arasında yerinizi alın. %100 garantili siteler için detaylar açıklamalarda.